Uzmanı konuğumuz Mimar Doktor Nihat Şen bizlerle birlikte. Sayın Şen, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim Büşra Hanım, hoş bulduk. İyi bayramlar diliyorum.
Çok teşekkürler Sayın Şen. Maalesef buruk bir bayram yaşıyoruz 6 Şubat depremleri nedeniyle. Orada binlerce can kaybı oldu. Sonrasında evlerinde, kentlerinde yakınlarıyla birlikte bayram geçiremeyen maalesef vatandaşlar var. Dolayısıyla aklımız, kalbimiz onlarla, maddi manevi desteğimiz çok çok önemli. Şimdi hem deprem bölgesinde yaraların sarılması için bir dizi adım atılıyor, hem de uzmanların yıllardır büyük deprem kapıda dediği İstanbul için de önemli adımlar atılıyor. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan da o merakla beklediğimiz müjdeleri açıkladı. Dilerseniz genel bir değerlendirmeyle başlayalım. İlk müjdeyle başlayalım. Şimdi ilk müjdesi kentsel dönüşümde yarısı bizden kampanyası. Nedir bu? Şöyle açıkladı Cumhurbaşkanı bunun detayını. Kişiler oturdukları evlerin riskli tespiti yapıldıysa dönüşüme giren evlerinin gerek yerinde gerek rezerv alanlarında dönüşüme giren evlerinin maliyetinin yarısını devlet karşılayacak. Örneğin işte 1,5 milyon liraysa 750 bin lirasını devlet hibe olarak verecek. Geri kalanını da vatandaşların ödemesi için kolaylıklar sağlanacak dedi. Ne dersiniz, ne kadar etkili olur?
Şimdi Büşra Hanım, tabii 6 Şubat sabahı tüm Türkiye hepimiz üzüldük. Yaralarımızı hala sarmaya da devam ediyoruz. Kolay bir şey değil, asrın felaketi. Tabii beklediğimiz İstanbul depremi Türkiye için çok önemli. İstanbul dediğimizde bir kere daha düşünmemiz lazım. Türkiye ekonomisinin %50'sini buradan karşılıyor. İstihdamın da merkezi, sanayinin merkezi gibi. Şimdi tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı birinci paketteki 2+1 100 metrekarelik daireler 1 milyon 500, 3+1 120 metrekarelik daireler 1 milyon 800 olarak açıklanmış ve bunların yarısının devlet tarafından karşılanacağının müjdesini verdi. Ve önemli bir nokta, eğer yanlış anlamadıysam, TOKİ vasıtasıyla yapılacak yerlerden bu kampanya ancak faydalanabilecek. Yani yerinde kentsel dönüşüm de yapılacak ise TOKİ vasıtasıyla veya TOKİ eliyle yapılacak dönüşüm, kentsel dönüşüm inşaatlarından ancak bu şekilde faydalanılabilecek. Eğer vatandaşımız kendi binasını TOKİ eliyle değil kendisi yaptırmak istediğinde gene 0,79 faiz oranıyla ve 10 yıl vadeyle bunu karşılayacak. Tabii bu İstanbul için 1,5 milyon konutun 300 bin acilen yapılması gerektiğini biz yıllardır ifade ediyorduk. Sayın Cumhurbaşkanımız da bunu ifade etti. 300 bin konutun da 100 binin yerinde 200 bin adedinin de İstanbul ve Anadolu yakasında yapılacak rezerv alanlarda yapılması hedefleniyor. Tabii İstanbul için bu ne kadar doğru olur? Bir kere tabii bunu hızlandırabilmenin yolu TOKİ vasıtasıyla alan bazlı dönüşüm modellemelerine gidildiğinde ancak bu başarılabilir. Parsel bazlı yapılacak yerlerde TOKİ eliyle bunu başarmak biraz güç.
Bunun farkı nedir alan bazlı, parsel bazlı?
Belki hep söylüyoruz zaten. Evet. Alan bazlı şudur Büşra Hanım. Birkaç adayı, yani 8-10 parsellik oluşan adalardan oluşan 3 adanın 5 adanın içine alabildiği, yani 50 parsel 100 parsellik bir alanın dönüşümünden bahsediyoruz. Yani bir parsel dediğimizde sadece bir bina var, 10 katlı bir bina veya 10 daireli bir bina. Ama 100 parselli bir yer dediğimiz zaman yaklaşık 1000 konutluk 2000 dairelik yerlerden bahsediyoruz. Kısa zamanda başarılabilmenin yolu da zaten alan bazlı dönüşüm modellemesidir ki şehirleri rahatlatmanın da tek yoludur. Hem sosyal donatılarıyla, altyapısıyla, üst yapısıyla, yollarıyla, trafik sıkışıklığıyla, çevresel etkileriyle doğrusu da budur. Yani vatandaşlarımız ancak alan bazlı dönüşüm modellemeleri TOKİ eliyle yapılmak istendiğinde yarısı bizden yarısı sizden kampanyasından faydalanabilecekler. Ama örneğin siz Büşra Hanım bir parselde 10 daireli bir binada oturuyor olabilirsiniz ve kendi binanızı yeniletmek istediğinizde işte ancak bunu 0,79 10 yıl ödemeli kentsel dönüşüm kredisinden faydalanarak yapabilirsiniz. Böyle parsel bazlı yenilemelere pek TOKİ veya TOKİ vasıtası yapılacak inşaatların girebileceğini zannetmiyorum. Bu kadar geniş kapsamlı bir şeyi tek bir kurumun da kontrolünde olması biraz zor. Ancak alan bazlı dönüşüm modellemeleriyle biraz mümkün. Keşke Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği yarısı bizden yarısı sizden kampanyası yerinde kendi binasını yenilemek isteyen vatandaşlarımıza da sunulsaydı çok daha yerinde ve uygun olur kanaatindeyim.
İkinci müjdesi için ne dersiniz? Kira yardımı ile ilgiliydi. Kira yardım tutarı 3500 Türk lirasından 5200 Türk lirasına yükseltileceğini açıkladı Cumhurbaşkanı.
Evet, evet.
Şimdi İstanbul'daki tabii kira fiyatlarını da konuşursak bu anlamda neden etkili olur sizce?
Şimdi tabii 3500 lira kira yardımı İstanbul gibi bir yerde çok düşük kalıyordu Büşra Hanım. Tabii burada 5250 TL'ye çıkarılması olumlu bir hareket. Yani İstanbul'da yeterli mi dediğimizde değil ama hiç olmazsa biraz daha vatandaşlarımıza katkı sunulmuş olacak. Tabii devletin aldığı ciddi ekonomik bir sorumluluk da var burada. Bu kadar geniş kapsamlı bir dönüşümü yapmanın ekonomik maliyeti çok fazla. Vatandaşlarımız kiraları biraz daha rahat ödeme imkanına sahip olacaklar. 3500 TL olması çok düşüktü ama 5200 TL çok rahatlattı mı? Tabii ki hayır ama hiç olmasa iyidir diyebilirim. Bir önemli noktayı da bahsetmek isterim Büşra Hanım müsaadenizle.
Bu bir elim yarısı bizden yarısı sizden kampanyası sadece deprem İstanbul'u ilgilendirmiyor. Birçok yerde de böyle yerlerimiz var. İzmir gibi var ve Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde bulunan diğer illerde de bekleyen dönüşümler var. Süreç içinde umarım bu kampanyadan diğer tehlikeli bölgelerde faydalanabilir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan da İstanbul çok riskli olduğu için önceliğin İstanbul'a verildiğini söyledi. Projelerin devam edeceğinin mesajını verdi.
Doğru.
Şimdi yine Cumhurbaşkanı Erdoğan ifadeleri üzerinden bakacak olursak, öncesinde şunu da sorayım. Şimdi bu tip kampanyalar konut fiyatlarını, kira fiyatlarında bir nebze olsun rahatlama sağlar mı? Nasıl etkiler bu arada? Bu desteğin yanı sıra genel anlamda İstanbul'daki fiyatları?
Tabii ki olumlu yönde etkileyecektir Büşra Hanım ama bu bugün değil. Bu inşaatların bitirilmesi bir yıl, 2 yıl alacaktır. Konutlar bittiğinde ancak bunun biz olumlu yönde etkisini görebiliriz. Fiyat artışlarını ve kira artışlarını birdenbire beklemek hata olur ama süreçte mutlaka kira artışlarının olumlu yönde, negatif yönde olabileceğini söyleyebilirim.
Sayın Şen, şunu da sormak isterim. Cumhurbaşkanı Erdoğan şimdi az önce yaptığı konuşmada dedi ki İstanbul'da 5 yıl içinde depreme dayanıksız bina bırakmayacağız dedi. Bu sizce gerçekleştirilebilir bir hedef mi? Şimdi baktığımızda büyük bir projeden söz ediliyor ki 1,5 milyon riskli konut var. Bu anlamda da şöyle söylemişti Erdoğan daha önceki konuşmalarında Sayın Cumhurbaşkanı, acilen dönüştürmemiz gereken 1,5 milyon riskli konut var. Bunun için İstanbul'un Avrupa ve Anadolu yakasında bugün de yine hatırlattı, 500 bin konutluk uydu kentler planlıyoruz dedi. Nedir uydu kentler? Bunu açabilir miyiz? O rezerv alanlara ilişkin ne biliyoruz? Bu arada Cumhurbaşkanı Erdoğan, hemen sorunuzu yanıtlamadan önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'a kulak verelim.
Şimdi.
Evet efendim.
Evet, biz şimdi Gazi Osman Paşa meydandan sizlere hitap ediyoruz. Ve şu anda temel atma alanına gidelim. Mikser ve pompayı bir görelim. Öyle mi? Yıkım alanını bir görelim.
Sayın Cumhurbaşkanım, biz kentsel dönüşümde yıkım projesindeyiz inşallah.
Yıkım alanını bir görelim. Evet, şöyle loderi bir çalıştıralım bakalım.
Kepçe talimatınızı bekliyor efendim.
Evet, loderi çalıştıralım.
Buradaki yıkım.
Efendim, Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul'da Gazi Osman Paşa Meydanı'nda kentsel dönüşüm projeleri anahtar teslim ve temel atma törenine katılıyor. Açıklamalarını gerçekleştirdi kürsüden, o merakla beklenen günlerdir müjdeleri de açıkladı. Biz de konuğumuz Sayın Şen'le değerlendiriyoruz. Sayın Şen, ikinci sorumu yönelteyim size tekrar. Şimdi az önce de aktardığım üzere Cumhurbaşkanı konuşmasının yine son bölümünde demişti ki 5 yıl içinde depreme dayanıksız bina bırakmayacağız dedi. Bu hedef ne kadar gerçekçi ve bunun yanı sıra bu uydu kentler nedir, orayı biraz açalım mı? Rezerv alanlara dair ne biliyoruz? Bu konudaki görüşlerinizi de merak ediyorum.
Şimdi Büşra Hanım, 6306 sayılı yasa, yani kentsel dönüşüm yasası yürürlüğe 2012 yılında girmiş idi. O günden bugüne kadar da istediğimiz hızla yapamamıştık ve bizler İstanbul'da 1,5 milyon konutun acilen ve bunun 300 binin de hiç vakit kaybetmeden yenilenmesi gerektiğini yıllardır ifade ediyorduk. Sayın Bakanımız da yaklaşık bundan 1-2 yıl önce de 1,5 milyon konutun ve yıllık 300 bin hedef koymuştu. Ama istediğimiz verime, istediğimiz sonuca ulaşamamıştık. Ta ki 6 Şubat sabahı 10 ilimizi, sonradan bir ilimiz daha etkilendi, 11 ilimizde etkilen asrın felaketiyle 50 bin üzerinde vatandaşımızı kaybettiğimizde biraz daha kendimize geldik ve bu işin ciddiyetinin ne kadar önemli olduğu ve ön plana alınması gerektiğini üzülerek yaşadığımız olaylarla teyit ettik. İstanbul hakikaten bir dünya şehri ve İstanbul'da olabilecek bir doğal afette yıkıcı tahribat ülke ekonomisini de ciddi anlamda sarsabilecektir. Bunu yıllardır ifade ediyoruz. İşte 6 Şubat bu acı tecrübeyle Sayın Cumhurbaşkanımız tekrar ifade ettiler. 300 bin konutunun hiç vakit kaybetmeden yenilenmesi gerektiğini ve her yıl 300 bin hedefi konularak da 5 yıl içinde 1,5 milyon konutun yaklaşık 6 milyon vatandaşımızın kentsel dönüşümde güvenli binalara kavuşmasına imkan verilecek. Bu yapılabilir mi? Hiçbir şey yapılamaz değil. Yeter ki o işi iyi planlansın, bütçesi ve ekonomisi iyi çözülsün, vatandaş da mülkiyet sahipleriyle bu işin niçin, nasıl, hangi metotlarla güvene dayalı bir paylaşım içinde olduğunda iyi bir planlama anlayışı, ehliyet ve liyakat bir yönetimle bu iş tabii ki başarılabilir. Bu siyasi bir mesele değil Büşra Hanım, bu ulusal bir mesele. Bu nedenle bu olaya bu bazda bakılması lazım ve burada belediyelerimize de ciddi sorumluluk düşüyor. Şimdi rezerv alan demek Büşra Hanım, boş arazileri yeni konutların, yeni sosyal donatıların yapılarak şehir merkezlerinden veya riskli binaların bu güvenli yerlere taşınması demektir.
Tabii İstanbul'da bunu yaparken
Peki.
yoğunluğu artırmayan, nüfusu artırmayan bir dönüşümle gitmemiz lazım.
Sayın Şen, bir virgül koyalım sözünüzü lütfen unutmayın. Şimdi iyi planlanması gerektiğine vurgu yaptınız. Nasıl planlanmalı, nelere dikkat edilmeli? O yasal durumla ilgili ekstra adımlara ihtiyaç var mı? Bu soruları size birazcık kısa bir reklam arası vereceğiz. Ondan sonrasında soracağım. Şimdi kısa bir reklam arası.